Hepinize yeni bir videodan merhaba dostlar. Şuradan şu anda şu altına girdi. Nerede lan o? Şurada bakın, sarının erkeğini getirdim dostlar. Çıkartabilirsem. Ulan yakalamanın imkanı yok. Adam hiç eline almamış kuşu. Dostlarım. Bak, sarımızın erkeğini getirdik. Miro ve Resasi'den çıkma bu da. Şimdi yakalayıp diğer kuşların arasına atacağım. Ama önce bir yakalamadan önce biraz inceleyelim bakalım. Bakın, Miro ve Resasi'den gelme olduğunu nereden anlarsınız? Şu kanat parelerini görüyor musunuz dostlar? Şu şekilde belindeki beyazlık olacak birazcık da. Bu şekilde olduğu zaman Miro'dan gelme olduğunu anlarsınız. Şimdi kuşların arasına bırakacağım. Yavruları da çıkardım bakın. Şurada iki tane yavrumuz var. Yavrularımızı da bugün hepsini çıkartacağım. Bırakayım aralarına. Biraz alışsın, adaptasyon sağlasın. Gördüğünüz gibi. Ama kuşumuza atmaca vurmuş arkadaşlar. Atmaca vurduğu için. Bak bak bak. Bizim yanar döner kızgın nasıl hemen işe gelmeye çalışıyor. Orada kuşlar uçurdum. Bu manyak hala uçuyor. Bayağı taklaya maklaya sardı. Efsane bir kısışı falan oluyor bunun. Ama tek bakalım nasıl girecek. Böyle sefere gire, sefer yapacakmış gibi girip çatıya konuyor. Arkadaşlar kuş sıka girecek galiba. Uçuyor halen. <laughs> Bakayım. Aha geliyor geliyor. Oo, nasıl geliyor bakın şal ağacının arkasında. Bak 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 bak. Ama sonu hüsran. <laughs> İşte boş bomboş bir yer olsa belki bir şeyler yapabilir. Hani biraz uçurduktan sonra tarlada falan vesaire. Şimdi ben burada yavruluktan beridir eğitim vermediğim için ona, o yüzden böyle bir e, kötü uçuyor. Hani dediğim gibi güvercin ekeyken alınmaz arkadaşlar. Eğer yerinizi alıştırmak istiyorsanız yavrudan alma, almalısınız. Her zaman tavsiye ettiğim şey budur. Yavru güvercin alacaksınız. Kendiniz uçuracaksınız, sökeceksiniz. O şekilde ayarlayacaksınız. Yani eke kuş aldığınız zaman bu şekilde problemler yaşarsınız her zaman. Bakın gördünüz mü? Kuş kaçak geldi bana. Yani düşünün ben bunu beş yüz altı yüz milyon para verdim mesela. İyi bir adamın kuşu diyelim, atıyorum. Gitti oraya konar sürekli. Hazır kuş alsam mesela hep oraya konar. Boş arazide de olsan hazır kuş aldığım zaman bu sıkıntıları yaşarım her türlü. Şuradan yemlikleri falan kontrol edelim. Kuşlarımızın hepsini çıkartalım. Sarıları yan yana koysak mı? Bir ara sarıları yan yana koyar bakarız. Çok güzel yakışıyorlar. Sarı erkeğe daha vermeyeceğim. Onu, onun diğer şeyle eşleyeceğim. Sarıyla. Şu Arap erkeğim zaten erkek azdı ya bende. O yüzden rica ettim, abi dedim kuşumu geri verir misin? Adam da sağ olsun kırmadı bizi. Bakın.
Benim bu sarımın daha güzel ondan. Şarabi, elifli falan vesaire. Bakın bunu da gördüğünüz gibi aynı risasilerin sırtı gibi, mıroların sırtı gibi vermiş araba. Bu seferki yavrumuz. Ama diğer yavrumuz orijinal Musul'a gitmiş. Musul Kerkük araba olmuş. Dişi olacak büyük ihtimal. Erkek de olabilir. Bilemiyorum. Kapaklarını açalım, kuşlarımız çıksın. Sarımız zaten çok tontiş bir sarı. Sarının kocasını hallettiysek. Buradaki yavrularımız da aşağı atlamışlar. Gelin sizler de çık çıkın, çıkarayım bugün bunları da dışarıya. Gezelesinler. Bunların kümesini ben bugün bir temizleyeyim. Bayağı pislenmiş. Oo. Oo dostlar, sarı harika durmuyor mu? Yeni getirdiğim. Bakın biri bu. O, o ondan biraz daha koyu. Şundan. Bir şuna bakın. Bu arada bizim deli de geldi. Oğlum bir şey düştü yere. Erkek çıkmış. Şu bebekler de gezelesinler. Bakın yeni yanar dönerimizin rengi muhteşem. Muhteşem ötesi. Bu tüyden sonra daha da güzel olacak. Bunu dostlar kendime ayıracağım. Bunu uçuracağım. Bu yanar dönerimiz uçacak. Harika bir rengi var. Çok güzel bir çikolata oldu. Yemin ederim aşık oldum yani. Eğer erkek çıkarsa da bununla şuradaki yanar dönerimi hemen eş yaparım. Bu ikisini alt üstlü yuva çapraz olurlar. Çok da güzel olurlar. Buraya da harika bir dışkı bırakmışlar. Bakın elimle çıkartmadığım zaman bunlar böyle. Yani kümes şeyi batırıyorlar. Hemen bunu almam lazım. Neyle alacağım? Bezim de yok. Hmm. Mahvetmişler kümesi. Şuradan geçerken üstüme bulaşacak o şimdi. Benim selpağım olacaktı şurada ya. Allah Allah. Kümeslerin kapısını da örteyim. Yavru ne yapıyor burada? Bakın yavrumuz maşallah var yavrumuzun. Bu arada yavrularımızdan bir tanesi ölmüş. Onu da anlatacağım şimdi. Şu aşağı kümesi açayım. Başıma gelmeyen kalmıyor ya. Her dert beni buluyor arkadaşlar. Bir sürü malzememiz var da selpağımız neredeydi kim bilir. Şurada aşağıdaydı. Heh, buradaymış hala. Şimdi kuşlara eskisi gibi mısır vermiyorum, evet. Bazen canım isterse veriyorum. Canım istemezse vermiyorum. Pirincim bitmişti demiştim hani. Bidon da azalmış. Dün pirinci getirdim. Oraya koydum. Şu kakayı elimle alayım da. <laughs> Üstüme bulaşmasın değil mi? Şurada bir dışkı şeyimiz var. Poşetimiz. Ya tek elle de zor oluyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Aman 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 aman.
Elim battı ya. Hiç sevmiyorum şu boka da elimi değmeyi ya. İşte güvercin besliyorsanız bokuna da elini değeceksiniz. Şuradan kefirli suyumu alacağım. Abi kefirin ne kadar koyduğumu sormuşsunuz. Kefiri ne kadar koyduğunuzun önemi yok. Şurada bir dibe çökmüş kefir. Şurada bir sallayalım şöyle. Karışsın. Bu normalde yavrulara şey verecektim. Antrenman falan verecektim de bakın sarıya bakın arkadaşlar. Ne oluyor lan? Bak şu erkek oradan uçacak inşallah. Erkeğim çok sağlam oldu. Bu Araplarından gelme erkek dostlar. Lan yavur ya. Gördüğünüz üzere. Tam felaket. Bunlar da yumurtaya kovalıyorlar birbirlerini. Yumurtayı alacağım altlarından. Yumurtlasın da. Ondan sonra tekrar şu sarıyla eşe atacağım. Arabı da e, büyük kümese koyacağım. Büyük kümesten bir tane dişi seçsin kendine. Önemli değil. Beya- beyazlardan da seçebilir. Fark etmez. Arap'la beyaz eşlesek ne olur diye bir şey soran olmuş arkadaşlar. Arap'la beyaz eşlerseniz arkadaşlar altından gelen gök olur, dumanlı olur. Ondan sonra bu gelen kuşlar altından dumanlıyla mesela gökü eşlersiniz, altından beyaz gelir. Sonra sevinirler. Derler ki ya benim beyazımın gökümün altından beyaz geliyor ya. Ne kadar eski bir damar. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Onunla falan alakası yok. Kuşun içinde damarında olması lazım. Gel. Bakın yavrular daha ilk defa çıktığından dolayı dışarıya bir sarhoşlar yani. Biz neredeyiz falan modundalar. Şimdi onlar da yeme düşsünler. Önlerine yem atalım. Anlasınlar mevzuyu. Bir yanar döner ufak yavru çıkardıydım. He, şunun altına gitmiş. Gök yavruyu da çıkartalım. <laughs> Yanar döner yavru da korkmuş. Şunun altına girmiş. Bebeğim niye burada geziyorsun? Gel sen de biraz mikrop kap şunların arasında da. Bağışıklık kazan. Lan ne güzel olacak lan. Allah'ım nazarlardan saklasın ya Rabbim ya. Çok güzel bir kuş oldu biliyor musunuz dostlar? Ya şunu var ya. Acayip hoşuma gitti yani rengi. Çok beğendim. <laughs> Yavrularımız hala sarhoş arkadaşlar, diğer yavrular. Bakın yanar döner yavrumuz biraz adaptasyon sağladı. Eziliyor büyük kuşların arasında. Olsun, bir şey olmaz. Ne oluyor? Mevzuyu ayıkmaya çalışıyor. O da yem yemeye çalışıyor filan. Hızlı olan kapıyor. Şimdi diğer yavruyu da getireyim. Şuradan içeriye de birkaç kuş gitmişti sanki. Yok.
Gök yavrumuzu da alalım. Üşümüşler biraz. Dün gece. Hafif kırgın duruyorlar. İnşallah başlarına bir şey gelmez. Şu anda sağlıklar gayet güzel yerinde. Biraz dışarıya çıkartayım, gezelesinler. Hani sağ solu çevreyi öğrensinler. Yani şu anda mesela bir hastalık kaparlarsa vesaire annemizi, sarı da mesela olaya yeni karıştı. O da hiç gelmiyor. Yem falan yesin. Bir öğrensinler, alışsınlar buraya. Yavrulardan uzağa atayım da yemi görsünler. Yavruları böyle ara ara çıkartacağım. Çıkarttığım zaman da hani alışsınlar. Görsünler. Şu delimizin önüne de atalım da yem. Bugün aç kalacak herhalde. Çünkü her zamanki olduğu şeyde değil. Biraz aç kalsın, öğrensin. Neyin ne olduğunu, değil mi? Yemi de bol bulamaç atayım da şöyle yesinler ya. Heh. Bak şimdi o kaçma, kaçma derdinde. Bakın şu an setlere falan bakıyor. Şuradan oradan oraya atlarsa başım belada. Oraya atlamaması lazım. Kuşların içine girmesi lazım. Heh, benim yarın vitamin almam lazım ya kuşlara. Kuş, yavrular biraz hoşuma gitmedi. Büyümeleri şunlar. Yanar dönerle gök. Çok güzel renkleri olmuş. Harika olmuş. Beğendim. Yani bu şekilde bakmıyordum. Dışarıya çıkartıp. Ya kuşu kümesin içinde bakmak farklı. Dışarıya koymak farklı. Bir de mesela benim kuşlarımın şu an renkleri falan böyle kalabalık da çok iyi gözükmüyor. Ama mesela götürün. Kendi kümesinizde ya da başkasının bir kümesinde bir yere koyun böyle. O tek başına orada kendini gösterir. O temizliği olsun, bakımı olsun, duruşu olsun. O kendini belli eder yani. Bakın mesela şu sarı da bayağıdır başkasında duruyordu. Hayvanın halini görüyorsunuz. Ne olmuş? Yani bir adaptasyon süreci var şu an. Birkaç gün böyle kendini neredeyim lan ben, nereye geldim mevzusuna düşecek. O yüzden hani yeni getirdiğiniz kuşlarda mesela şöyle ayrık durma ya da ne bileyim değişik hareketler, o şu an ortamı anlamaya çalışıyor. Çünkü kuş az evvel yani on beş yirmi dakika önce neredeydi? Şimdi nereye geldi? Ne oluyor? Acaba ben öleceğim mi? Ne olacak? Yani onun düşüncesinde hayvan. Dostlar. Şu arabamız acayip aç ya. Şu var ya. Şuna bak şuna. Deliriyor yem diye ya. Bak bak bak. Gel gel. Gel. Onu elimde istesem hemen alıştırırım elime.
Kuşlar kanat açıyor. Şu yemliğimizi kaybetmeyelim. Şu kuşumuzu şu tarafa koyalım. Bakın buraya da yem dökülmüş. Reisler yiyor. Yesinler. Hiçbir yemimiz israf olmasın arkadaşlar. Şu anda sağlıksız hiçbir tane kuşum kalmadı. Bir tek yavrular biraz böyle neşesiz duruyor. Onlar da hani ilk defa daha bugün ilk defa dışarıya çıkartıyorum. Ee, şeyi öğretiyorum. Dışarıyı öğretiyorum. Havalar da Allah'a şükür biraz düzeldi. Kuşlarımız da kendine gelir. Ani hava düşüşleri, sıcaklık, soğukluk artışları hayvanları aş- aşırı derecede etkiler. Ben şu elimde yemliği bırakayım. Onlar benim yem vereceğimi falan düşünüyorlar. Atalım, kendileri baksınlar arkadaşlar. Bu şekilde yavrularımız inşallah sağlıklı bir şekilde büyüyecek. Yarın giderim ben bir de onlara vitaminli su yaparım. Yani artık vitamin almaları da gerek, gerekiyor. Biraz ekstra ben bir şeyler yapmam lazım. Arabın kanadını açtım mesela, bakın şu Arap'ın. Bunlar filtekeliydi. Ben yem vereceğim diye düşünüp uçuyorlar. Uf. Uf. Bu arada benim kuşlar arkadaşlar uçurmadığımız zaman daha da fazla sıka girmiyor, girme gibi bir durumu değil. Uçurmadığım zaman biraz daha hani boşalıyorlar. Düzeltiyorlar kendilerini. Bakın bu kim lan? Oğlum onunla eşleştirirsen kafanı kırarım senin ha. Gerçi bu, bu da mesela çok benim e, şu Arap'ın annesinin yuva kardeşinin şeyi oğlu. Yani o da benim mesela kendi kuşlarımın içinden çıkma. Yani burada benim kuşlarımdan olmayan çok az kuş var. Bakın gördünüz mü? Reis ya gitmek istiyor. Çünkü sevmedi burayı. Daha yeni geldi. Anlamadı olayı. Çözemedi mevzuları. Onu onunla eşleştireceğim arkadaşlar. Altından sarı renkte kuş geliyor mu diye. Çünkü çok istiyorsunuz sarı renkte kuş. Sarı, sarı gelirse gelir. Belki Miro da gelebilir. Her an ne olacağı hiç belli olmaz. O yüzden pek bir şey diyemiyorum. Bakalım duruma göre nasip kısmet. Kendimiz bir şekilde bir şeyler halledeceğiz. Neyse bir dahaki videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bir dahaki videoda görüşürüz. Videoyu beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Yeni güvercinimiz de bu şekildeydi. Yemlememizi de yaptık. Seviliyorsunuz.